Öncelikle hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Bugün bizim için çok özel ve güzel bir gün. Serimizin ilk videosunu şu an sizinle birlikte çekiyoruz. Sizinle çekmek de bizi gerçekten çok mutlu eden bir konu aslında. Aynı zamanda Boğaziçi mezunu olmanız ve biz kadınlara vermiş olduğunuz arka plandaki desteklere de olabildiğince hakimim ve bu konuda sizinle burada oturuyor olmak beni çok mutlu ediyor gerçekten.
Ben de senin kadar mutluyum. Çok teşekkür ederim beni çağırdığınız için.
<laughs> Teşekkür ederim ben. Bugün şu şekilde başlamak istiyorum ben. Sektörde Işık Şimşek konusu adı altında zaten sizin hakkında bilgilere ulaşabiliyoruz. Ama bu konsept videomuzda biz daha çok sizin hikayenizi öğrenmek istiyoruz ve Işık kimdir sorusuyla başlamak istiyorum. Kendinizi nasıl tanımlıyorsunuz?
Çalışmayı seven biri olarak <laughs> tanımlıyorum daha çok. Daha doğrusu dün bunu düşündüm. Yani hani benim bu çalışmayı bu kadar önemsemem ve belki de birazcık kutsallaştırmam da çok doğru mu emin değilim. Ama böyle bir evde büyüdüğüm için belki işte çalışmayı, çalışma ahlakını her şeyin üzerinde tutan bir anne babanın çocuğuyum ben. O yüzden etrafımdaki insanlara da baktığımda yaptıkları işleri yapma biçimlerini beğendiğim insanlardan oluşan bir hem arkadaş çevrem hem de iş çevrem oldu zaman içerisinde. Bir işi yaparken duyulan tutkuyu ben çok özel buluyorum. İnsanı çok değiştiren bir şey olduğunu düşünüyorum. O yüzden de hani her şeyin ötesinde ne olursa olsun o yapılan iş, o yapılan işe verilen değer üzerinden insanları değerlendirdiğimi fark ettim. Yani bu eksik bir tanım da olabilir. Bazı eleştirilere de açıktır ama benim genel olarak böyle birisi olduğumu düşünüyorum.
25 yıla yakın süredir bu sektörün içindesiniz aslında. Ve bir sürü yayın kanalı üzerinden bu şekilde devam ediyorsunuz ve yeni bir girişiminiz de var Hepimiz adı üstünde. Aynı zamanda InStyle'da genel yayın yönetmenliği yapıyorsunuz diye biliyorum ben. Bu süreçlerden özellikle de kadın üstünden çok devam ediyorsunuz. Biraz da sizin adı altınızda özellikle de girişiminizi ben biraz dinlemek istiyorum.
Ben 96 yılından beri yayıncılık yapıyorum. 96 mezunuyum Boğaziçi'nden. Ondan önce de yani okulda okurken de yayıncılık yapıyordum. Bir radyoculuk geçmişim var çocukluktan gelen. TRT'nin çocuk kulübünden yetişme bir radyocu olarak özel radyoların Türkiye'deki ilk yayın hayatına başladığı dönemde benim üniversite zamanıma denk geliyor. Radyo programcılığı yaptım. Hem okurken hem de çalışıyordum. Sonra mezun olunca da bir yol ayrımına geldim. Çünkü işte ya böyle daha iyi para kazandıran klasik Boğaziçi mezunu arayan sektörlerden birinde çalışacaktım. Ya da biraz daha deneysel ve kendi ruhumun götürdüğü yere gidecektim. Boğaziçi'nde klasik olan işte bütün büyük şirketlerin gelip kendilerini tanıttıkları tanıtım günlerini gördükten sonra kafam çok karışıktı açıkçası. Ve tam o sırada gazete ilanıyla Yapı Kredi Yayınları'nın editör aradığını gördüm. O zaman gazete ilanıyla iş aramak ve iş bulmak diye bir şey vardı. Tarih öncesinden bahsediyoruz. 96'da daha işte çok az insanın cep telefonuna sahip olduğu, çok az insanın e-mail adresi olan bir dönemden bahsediyoruz. Şimdi düşününce böyle gerçekten evet, antik çağ gibi geliyor.
Evet, çok uzak geliyor.
Gazete ilanıyla gittim ve şu anda Can Yayınları'nın yayın yönetmeni olan Cem Akaş o zaman Yapı Kredi Yayınları'nın yayın yönetmenliğine vekalet ediyordu. O da bir Boğaziçi'lidir. Onunla böyle 15 dakikalık çok eğlenceli ve işte birbirimizi ilk görüşte çok sevdiğimiz bir iş görüşmesi yaptık. Ve bana çok acayip bir şekilde bir felsefe dergisi olan, 3 aylık bir felsefe yayını olan Cogito'nun yayın yönetmenliğini teklif etti. Ben 23 yaşında bir yeni mezun, sosyoloji mezunu olarak tabii ki heyecandan zıplaya zıplaya eve döndüm ve tam o sırada aynı anda işte büyük bir FMCG şirketinden de bir teklif almıştım. Çok acayip bir maaş veren. Yapı Kredi Yayınları'nın bana önerdiği maaş da işte anne baba evinde yaşamaya ancak yetecek kadar bir cep harçlığı sayılabilecek bir paraydı. Bir tanesinin çok farklı bir kariyere gideceğini biliyordum. Yani FMCG tarafının. Ama yayıncılık benim hep böyle çok içimi hareketlendiren taraf olduğu için çok da uzun düşünmeden orada çalışmaya başladım. Neyse yani işte sonuç olarak öyle başlayan bir yayıncılık hayatı beni 30 yıl kadar işte kitap yayıncılığıyla başlayıp dergi yayıncılığına, işte sizin hepinizin bildiği daha çok kadın odaklı moda ve kadın hayatına odaklı yayıncılığa götürdü. Ama tabii bu arada kadın yayıncılığı yaparken bu 30 yıl boyunca genel olarak hep erkeklere rapor ettiğim, erkeklerin bana işimi tarif ettiği bir dünyada yaşıyordum ve bundan dolayı da rahatsızlık çekiyordum açıkçası. Çünkü kadınların nasıl düşünmesi, nasıl görünmesi, ne konuşması gerektiğini erkeklerin tarif ettiği bir yayıncılık ortamı vardı. Ve neden kadınların yönettiği, kadınların kurduğu bir yayıncılık şirketi olmasın ki diye de düşünüyordum ve cebimde bir iş planıyla uzun süre dolaştım. Geçen yıl Ahu Serter'le tanıştık. Ahu Serter bir otomotiv dünyasında uzun yıllardır büyük bir grubu yöneten bir iş insanı aslında. Ama sadece kendi işiyle değil, kadınların Türkiye'deki iş hayatındaki varlığını yükseltmeyi hedefleyen birisi. Çok değişik, çok ilham verici bir kadın. Başta çok yakın arkadaş olduk hızlı bir şekilde. Daha sonra da benim bu iş fikrimi konuşmaya başladık ve çok hızlı bir şekilde yine bir ortaklık kurmaya karar verdik. Yani o Yayıncılık dünyasına yatırım yapmaya karar verdi ortak olarak benim şirketime. Bu da çok yeni bir şey çünkü Türkiye'de yayıncılığa yatırım neredeyse hiç yapılmıyor.
Maalesef.
Dolayısıyla oradaki insan kaynağı da orada yapılan işler de hep kendi yağıyla kavrulmak zorunda kaldığı için bir ileri bir geri bir hayatımız var.
<chuckles>
Bir de tabii ki işte yayıncılık dediğimiz zaman hep baskıda yapılan offline taraftan bahsettiğimiz varsayılıyor ama aslında yayıncılık dediğimiz şey bir içeriği bir kitleye ulaştırma işi. Dolayısıyla onun kağıtta ya da tablette ya da bulutta olması bir şey değiştirmiyor. İçerik önemli olan. Fakat bu dönüşümü bizim işimiz tam olarak gerçekleştiremedi Türkiye'de. Kanallar değişince aksadı, işte insan kaynağı kaybetti. Türkiye'nin siyasal durumu, toplumsal yaşadığı süreçler çok etkili oldu yayıncılığın tökezlemesinde. Bizim kurduğumuz bu yeni şirket de kadınların kurduğu, kadınların yönettiği, kadınları önceleyen bir şirket ama sadece kadınlara yayıncılık yapacağız diye bir şey yok tabii ki. Bizim gibi düşünen, kadınlara da kendileri kadar değer veren, kadınları da kendileriyle yan yana gören bütün erkeklerin hem kendilerinin hem içeriklerinin temsilinde olmasını çok önemsiyoruz. Çünkü bizim için önemli olan kapsayıcı olmak. O yüzden şirketin adı Hepimiz.
Çok güzel.
Boşuna düşünülmüş bir pazarlama sloganı olmadığı için de çok güzel bir karşılık görüyor kurulduğundan beri.
<chuckles>
7 ay oldu. Hepimiz kendi yayınlarının da olacağı bir platform ama aynı zamanda global markaları da temsil ediyor. İşte InStyle bunlardan ilkiydi.
Hı hı.
Sonra şimdi yeni Travel and Leisure yayın hayatına başladı. Başka işler de yapacak. Kendi markasıyla bir YouTube kanalı olacak hepimizin. 26 kişilik bir ekip olduk şimdiden.
Çok güzel gerçekten. <chuckles>
Çalışıyoruz ve çok mutluyuz böyle bir şirket kurabildiğimiz için. Her sabah kalkıp şükrediyorum ben ve bütün ekip de benim duygularımı paylaşıyor. Bir de tabii sizin gibi hem genç hem de heyecanlı insanlardan böyle güzel anlaşıldığımızı duymak beni her geçen gün daha da heyecanlı hale getiriyor.
Ya asıl biz çok heyecanlanıyoruz sektörde böyle şeyler yapıldığını gördükçe. Özellikle öznel bir açıdan ben de Boğaziçi Sosyoloji öğrencisiyim ve sizin gibi bir örnek olması önümde beni gerçekten çok mutlu ediyor.
Aa, ne güzel.
Yolunu izleyebileceğim bir insan olarak görüyorum sizi ve halihazırda bu soruda siz de değinmişken Boğaziçi yıllarınıza gelmek istiyorum biraz. Boğaziçi zamanınızın bu sektöre katılırken zaten bir yandan yayıncılık yaptığınızı söylediniz aslında. Ama Boğaziçi'nin size kattığı böyle paylaşmak istediğiniz güzel bir anı, sektör için olur, sadece paylaşmak istediğiniz olur. Bu tarz bir anınız var mı?
Boğaziçi demek, Boğaziçi benim için beni ben yapan yer demek her şeyden önce.
<chuckles>
Yani hani şu anda ben kim olduysam, bu söylediğin güzel sözler için çok teşekkür ederim bu arada.
Ne demek.
Ve Verebildiğim bütün enerjiyi, heyecanı Boğaziçi'nde topladım diyebilirim. Çünkü hem okul hayatının kendisi hem oradaki düşünce biçimi, işte kapsayıcılık, demokrasi, sosyal gelişimin insan hayatında nasıl etkili olabileceği. Yani sadece işte akademik değil, aynı zamanda akademinin insanın gerçek hayatına ve davranışlarına nasıl entegre olabileceğini gösteren yer benim için Boğaziçi. Benim hala en yakın arkadaşlarım, okul arkadaşlarım.
Güzel.
Yani işte 30 yıldır ben yurtta kalarak Boğaziçi'nde okudum. Ankaralıyım. Ankara'dan geldim Boğaziçi'ne. Benim gibi işte Türkiye'nin çeşitli yerlerinden gelmiş ve orada benimle o da arkadaşı olmuş arkadaşlarım hala en yakın arkadaşlarım. Çünkü orada yaşadığımız birlik, beraberlik ve duygu durumu hala geçerliliğini koruyor. Yani hani zorlanmadık arkadaş <laughs> kalmak için. Benzer değerleri, Türkiye'nin nasıl bir yer olması gerektiğini, nasıl bir yer olursa çocuklarımızın daha mutlu ve daha özgür olacağını tarifleyebildiğimiz için Boğaziçi'ne müteşekkirim. Ve bu duygu durumunu sizin de yaşıyor olmanız, sizden sonraki bütün Boğaziçi öğrencilerinin de yaşaması benim en büyük dileğim.
Umarız biz de o şekilde devam ettirmek istiyoruz.
Anı diyecek olursan da anı çok yani hani <laughs> işte manzarada geçirdiğimiz günler, işte Türkan Şoray'ın oturduğunu düşündüğümüz bir ev vardı. Gerçek mi bilmiyorum ama Türkan diye bağırarak şeyden kampüs girişinden aşağı doğru Türkan Şoray'ı görme umuduyla gittiğimiz yürüyüşler. Yurtta son kapıya yetişemeyip gece yarısı şeyde steplerde beklediğimiz saatler. Yani hala çok canlı ve çok beni mutlu eden anılarım var Boğaziçi ile ilgili.
Ya çok güzel gerçekten bizim bu hikayeleri duyuyor olmamız da bizi her zaman böyle sevindiriyor. Umarım biz de bize aktarılan kültürü ne kadar eskisi gibi olmasa da, eskisi şeklinde devam etmiyor olsa da elimizden geldiğince bizden sonrakilere bir şekilde aktarmak istiyoruz.
Bizim en büyük amacımız kendi aramızda da konuştuğumuz. Bir de tabii yani hani bu stüdyoyu bize veren sevgili Arkın'ı da ve Boğaziçi mezunu olarak sizinle yapmaya çalıştığımız, sizin biraz olsun hayatınızı güzelleştirmeye çalıştığımız işleri de anmak istiyorum.
Evet. Çok teşekkür ederiz. <chuckles>
Biz böyle bir grup Boğaziçi mezunu kendi aramızda işte sizin hali hazırda öğrenci olan Boğaziçi'lilerin hayatlarında nasıl değişiklikler yapabiliriz diye bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Ama bu arada bütün bunları yapmaya çalışırken kendi aramızda da çok eğleniyoruz. Çünkü böyle uzun yıllar görüşmemiş ve sonra birbirini bir yerlerde bulmuş kardeşler gibi olduk. Yaklaşık bir senedir böyle bir ilişkimiz var ve benim son bir senede en hoşuma giden, beni en mutlu eden olaylardan biri bu arkadaş grubum. Hatta işte bize stüdyosunu açmasını rica ettiğimde Arkın da hiç ikiletmeden bize burayı açtı.
Evet, çok teşekkür <laughs> ederiz.
Ona da çok teşekkür ediyoruz burada.
Ve biz gerçekten arka planda bize olan desteğiniz için çok minnettarız. Ulaşamadığımız noktada bize yardımcı olma şekliniz bizi gerçekten çok mutlu ediyor.
Estağfurullah. Elimizden ne geliyorsa.
Arkamızda olduğunuzu bilmek bizi en azından bazı şeylere cesaretlendirme konusunda kırmıyor. Ulaşabildiğimize ulaşmaya çalıştığımızda orada bir elin bize yardım ediyor olduğunu bilmek gerçekten bizim için çok mutluluk verici bir durum.
Evet, tam olarak o yapmak istediğimiz mezunlar olarak bu. Çünkü yaşadığınız süreci, Boğaziçi'nin yaşadıklarını yakından takip ediyoruz ve elimizden geldiğince olması gereken Boğaziçi'yi de desteklemek bizim için çok önemli. Ve bunun için elimizden gelen her şeyi yapmaya devam edeceğiz. Buna emin olabilirsiniz.
Çok teşekkür ederiz. O zaman biraz sizin sektör hayatınıza devam edelim. Aslında soruyla birlikte sektöre nasıl başladığınızı da bir yandan cevaplamış oldunuz. Yayıncılık hayatınızı anlatmış oldunuz. Ben şunu sormak istiyorum. Bu sektöre, yani önünüzde iki yol vardı. Bir Boğaziçi'nin genelde getirdiği network'le birlikte bir iş hayatı ve bu şekilde bir yayıncılığa yönelmek üstüne. Bu sektöre girip bu sektörde evet ben kalacağım ve benim iş hayatım buranın üstünden devam edecek kesinlikle dediğiniz bir nokta var mıydı? Yani ilk ben buraya ait olduğumu hissettim ve anladım dediğiniz zaman ne zamandı sizin için?
Ben bu aitlik meselesini uzun zaman düşündüm ve sorguladım. Çünkü işte bir yandan ben şarkı söylüyorum. Uzun zaman şarkı söyledim. Profesyonel olarak da yaptım yani sahne ve işte o işleri ve yani bir ara öyle bir kariyerim olacak ve daha oraya yoğunlaşacağım gibi oldu.
Hep dinledim <laughs> şarkılarınızı, çok güzel.
Sonra o işin zorluklarıyla ilgili biraz geri çekilmek zorunda kaldım falan filan. Hep böyle bir o mu bu mu dediğim bir süreç aslında. Ama yayıncılık bir şekilde beni her zaman geri çağırdı. Çok kızdığım dönemler oldu. Çünkü yani bir yayıncı olarak işte benim hani diğer daha jenerik yolları seçen Boğaziçi mezunu arkadaşlarımın aldığı yollardan daha uzun ve zorlu bir yol oldu benim için. Her şeyden önce işte hem kazancınız hem profesyonel gelişiminiz için daha fazla çaba harcamanız gerekiyor bizim işte. Benim ne yaptığımı, nasıl yaptığımı, ne yapabileceğimi anlatmam da uzun sürdü. O arada işte birkaç kere mesela yani ben bu işin ızdırabını artık daha fazla kaldıramayacağım deyip dönüp işte daha jenerik, daha kurumsal rollerde çalıştığım yıllar oldu. Yani uzun sürdü, onu söyleyebilirim. <laughs> Şey bir böyle hani şu anda böyle çok güzel ve benim de çok mutlu olduğum bir noktasındayım kariyerimin ama 52 yaşındayım ve 30 yıldan fazladır uğraşıyorum bunun için.
Hiç göstermiyorsunuz.
Teşekkür ederim. Ve Şu ana kadar da hani şu anda olduğum yer çok tatlı geliyor bana da, dışarıdan da öyle görünüyor. Ama kan, ter ve gözyaşı oldu ve şöyle söyleyeyim, şöyle bir karar verdim ben. Bundan çok uzun süre önce olmayan bir karar bu. Dedim ki ben bu yayıncılık işinden kaçmaya çalıştım, başka şeyler yapmaya çalıştım, küstüm, öyle oldu, böyle oldu ama ben bir şekilde hayat beni buraya geri getiriyor. Ben artık bununla bir el sıkışayım ve bunu kabul edeyim artık dedikten sonra hem hayatım kolaylaştı hem de herkes beni daha kolay anlamaya başladı. Şimdilerde hep aynı şeyi söylüyorum. Yani işte herkes ay işte çok güzel oldu bu iş falan diye bana anlatırken aslında ben hep aynı insandım ama bu kadar iyi anlaşılmıyordum. Birdenbire herkes beni anlamaya başladı. Çok ilginç bir şey bu. İşte zamanın ruhu ya da işte her şey zamanını bekler dediğimiz şeyi gerçekten yaşıyorum ben. O yüzden sorduğun soruya tam bir cevabım yok. İşte şu an dediğim sadece verdiğin kararla alakalı olduğunu düşünüyorum. O da çok yakın bir zaman. Yani birkaç sene bile olmadı bu karar vereli ben. Bu işi artısıyla, eksisiyle, bana yaşattıklarıyla, benden götürdükleriyle kabul ediyorum dediğim an bence o. O da çok yakında.
Aslında bu süreçte bu kadar uzun yıllarda olmanıza rağmen ben bu kadar geç bir süreç beklemiyordum asla sizden.
Hiç hiç kolay bir şey değil anlattığım şey. Bir de zaten yani bütün işlerde böyle ama dediğim gibi bizim işin Türkiye'deki zorlukları da çok farklı.
Evet.
Yani hemen hemen bizim işte olan herkes zaten benimkine benzer hikayeler anlatacaktır.
Şu şekilde devam edelim o zaman. Sektöre ilk girdiğinizde kendinize söylediniz. Yani kırılmalarınız oldu, bunlar oldu. Bu ilk karşılaştığınız zorlukta nasıl bir tepki verdiniz veya bu zorluk nasıldı? Yani sizi sektörden tamamen kopartmaya itti mi? Nasıl tekrar bağlandınız veya?
Bütün majör ekonomik krizleri sayabilirsin. Hepsinde birer kere işten atılmış olabilirim. Yani aklına gelebilecek Türkiye'de yaşanan bütün sosyopolitik, ekonomik sarsıntılarda benim de hayatıma etkisi oldu. Biz geçen gün eşimle konuştuk onu. Biz bayağı uzun süredir birlikteyiz. 25 yıl kadar. Arka arkaya olaysız 3 sene sayamıyoruz baktığımızda geriye. Bu da Türkiye ile alakalı bir şey. Yani işte tam çok güzel bir şey oluyor. Acaba hani ekonomi de iyi mi gidecek falan derken işte ya bir savaş ya bir darbe ya bir bomba bir şey oluyor yani. Benim öğrendiğim şey bütün bunlara rağmen ayakta kalıyorsan devam edecek gücün de vardır. Öldürmeyen şey güçlendirir'e kesinlikle inanıyorum. Ve bütün bunlarda da tabii ki üzüldüm, kaygılandım, lanet olsun da dedim ama bir şekilde devam etme gücünü kendinde bulduğun anda ayağa kalkman gerekiyor. Yani benim başıma gelmedi, kalmadı diyebiliriz. Ve bu sadece bana özel de bir şey değil. Onu bildiğim için soruna cevap oldu mu bilmiyorum ama yani işte doğum izninde işten atıldım mesela.
<chuckles> Ya tabii ki de oldu.
Yani o da Bir kadın için Türkiye'de bunu mesela benim böyle yüksek sesle söylüyor olmamdan çok rahatsız oluyorlar. Ben bunu özellikle her yerde söylüyorum ki hani böyle bir şey konuşulabilir olsun. Aynı işte menopoz gibi, aynı kadın cinayetleri gibi. Yani kadınların yaşadığı ama saklamak zorunda kaldığı, anlatamadığı olaylardan biri de çocuklu kadın olarak çalışmak ve çalışma hayatında yaşanan zorluklar. Hep söylüyorum, benimle aynı dönemde olan çok büyük bir şirketin CEO'su benimle aynı dönemde doğum yapmıştı ve 10 gün sonra dadıyla ve bebeğiyle birlikte ofise geri dönmüştü ve ben demiştim ki yani artık bu kadar da hani hırslı da olunmaz kardeşim. Sonra dedim ki yani beni de işten attılar çünkü hemen sonrasında. Yani keşke ben de döneymişim ki hani işime sahip çıkardım dedim. Bu ikisi de tabii ki hani işin şaka tarafı yaşanmaması gereken başka bir ayrımcılık konusu. Kitaplara konu olabilecek bir başlık. Türkiye'deki birçok kadının ortak yaşadığı bir sorun bu.
Evet, Türkiye'de iş hayatı genel olarak kadınlar üstünde zaten maalesef daha zor ilerliyor ama sektörün de Türkiye açısından getirmiş olduğu çokça zorluk var. Yani benim gözümde en azından çok fazla renk barındıran bir sektör aslında. İnsanın kendini çok fazla, çok güzel bir şekilde ön plana atabileceği, kendi renklerini gösterebileceği, farkındalığını, farklılığını gösterebileceği bir sektör ama bununla birlikte Türkiye'nin şartlarını da içine katınca aslında birçok zorluğu da peşinde getiriyor ve sektörde tutunması bazen çok zor olabiliyor. Bu
Yani ben burada bir parantez açmak isteyebilirim sana.
Tabii ki.
Yani Türkiye hiçbir zaman gül bahçesi bir yer değildi. Şimdi ben sana işte ne kadar harika bir öğrenciliğimiz olduğunu anlatırken bir yandan da o sıradaki Türkiye'yi tabii birazcık es geçiyorum. Muhtemelen siz de ay ne kadar güzeldi diye anlatacaksınız bu yılları ama birçok acayip şeyde yaşadığınız bir gerçek. O zaman da işte çok ciddi dengesizlikler vardı. O zaman da haksızlıklar vardı ve bunların hepsi bizim de hayatımızın tam göbeğindeydi. Burada önemli olan bizimki gibi böyle karanlıkla aydınlığın çok birbirine karıştığı coğrafyalarda önemli olan gerçekten düştüğün yerden kalkmak, kalkabilmek ve eğer becerebiliyorsan her zaman olmayanları değil de olanları görüp hep nereye bakarsan orası büyüyor çünkü. İyi tarafa bakarak orayı büyütmeye çalışmak diye düşünüyorum.
Diğer türlü hep beraber depresyona girip <laughs> oturabiliriz ve bu bana hiç hoş gelmiyor, hiç doğru gelmiyor. Bizim yaşadığımız gerçeklikten çok daha kötü durumda olan coğrafyalar da var ve orada da bizim gibi düşünmesi gereken insanlar var. Ne kadar çok insan böyle düşünür, böyle davranırsa, zorluklara karşı bir pencere açmayı denerse, ne kadar zor bir durumda olursa olsun. Bu arada herkes için geçerli. Bence bu işte çatlaklardan sızan aydınlık olma hikayesi çok önemli bizim gibi coğrafyalarda. O yüzden sizin de yani hani şu anda birçok zorluğun içinden geçen sevgili okulumuzun, sevgili öğrencilerinin de bu gözle bakması ve bu aydınlığı, bu içlerindeki coşkuyu, bu özgürlük duygusunu ne kadar büyütebilirlerse o kadar büyütmesi çok önemli. Çok daha önemli. Normalde çok daha sakin ve pozitif olsaydı Türkiye bu kadar önemli olmayabilirdi. Şimdi hepsinden, her zamankinden daha önemli.
Evet, çok güzel değindiniz gerçekten. Söyleyecek başka hiçbir şey <laughs> kalmadı. Ben son olarak size dönüp kendinize baktığınızda bu geçirdiğiniz süreç için en baştaki Işık'a ne söylemek isterdiniz? Bunu bir sormak istiyorum.
Zor bir soru. Sakin ol derdim herhalde çünkü <laughs> yani zaman içerisinde insanın çok zorluklara karşı yenik hissettiği zamanlar olabiliyor. Her şeyin olması gerektiği gibi ilerlediğini söylerdim. Sabırlı olma konusunda fena değilimdir ama sabırlı olurken bir yandan da kendini çok hırpalama, sağlığına, hayatına, keyfini çıkarmaya devam et derdim. Ama genel olarak hani başladığım noktayla şu anda olduğum yere baktığımda oralardan çok fazla uzaklaşmadığımı görmek sevindiriyor beni.
Çok güzel.
İnsanın içindeki neşeyi, içindeki pırıltıyı hep koruması gerekiyor. İçindeki çocuğu, herkesin söylediği o klişe çok doğru. İçindeki çocuktan uzaklaşmadan büyümek çok önemli. Acılaşmadan, sertleşmeden. Bunu becerebilmek benim de bundan sonraki hayatımın olgun döneminin en büyük amacı.
Çok güzel gerçekten. Bugün burada bizimle olduğunuz için çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim. Ben çok mutlu oldum beni çağırdığınız için.
İyi ki geldiniz. Biz de çok mutlu olduk. O zaman hiç önemli değil.
Geç kaldığım için de çok özür dilerim tekrar.
O zaman sonraki bölümlerde görüşmek üzere.
<laughs> Görüşmek üzere.